Kahvaltı sofralarının vazgeçilmez lezzeti organik yeşil zeytin tezgahlardaki yerini aldı. Zeytinciler Oda Başkanı Mehmet Ölmez, bu yıl kuraklıktan dolayı zeytin az, fiyatlar yüksek dedi.
Bursa'dan, Aydın'dan, Gaziantep'ten getirilen kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi yeşil zeytinler tezgahlardaki yerini aldı.
Mehmet Ölmez, Şanlıurfa Zeytinciler Dernek Başkanı. Bu yıl daha yeni
Domat, gemlik, halhalı, patoz zeytinli çeşitlerinin kilogram fiyatı ise bu yıl 15 ile 40 lira arasında satılıyor.
Bize tavsiyemiz bir an önce ellerini çabuk tutsunlar. Urfa'nın %50'si isotsuz kaldı.
Tezgahlardaki ilk hasat ürünleri olan zeytinleri bu yıl vatandaşların talepleri ise yoğun.
Bir an önce müşterilerimiz ellerini tutsunlar. Zeytinlerin yüksek olması diyelim ki maliyeti yüksek, akaryakıt yüksek.
Haliliye ilçesi Yenişehir Mahallesi'nde tezgah açan zeytin satıcısı esnafı ve Zeytinciler Odası Başkanı Mehmet Ölmez,
Diyelim halkalı var, gemlik var, domat var, tavşan yüreği var, yasemin.
Bu yıl daha yeni başladık. Bu yıl zeytin kısadır, fiyatlar da yüksektir.
Fiyatlar 10, 15'ten başlıyor. 20, 25, 30'a kadar. Mardin Derik'in zeytini de 40 milyon kilosu, en pahalı zeytin. Her zamanki gibi değil yani. Daha geçen yıllara
Zeytin zirveyi buldu. Bu sene biberle kıyaslanıyor. Bütün hemşerilere duyurumuz. Urfa'nın %50'si isotsuz kaldı. Bu sene de zeytinsiz kalmasınlar dedi.
Daha uzun ömürlü olur, daha dayanıklı olur, daha lezzetli olur. Yani onu da biz de müşterilere tavsiye ediyoruz. En çokunluk diyelim Bursa Gemlik, Aydın Domat'ın ki yeşil zeytinler tavsiye ediliyor. Bu yıl müşterilerimize ve çiftçi kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun zeytin sezonumuz. İnşallah başarıyla geçer.
Abdurrahman Ceylan, ben de Karaköprü'de oturuyorum. Her yıl zeytinlerimi gelip buradan alıyorum. Yani zeytinleri de güzeldir. Geçen